Anlatır mısınız? Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben işteydim. Telefon geldi. Nasıl olduğunu görmedim. Geldim bir çatı yapmış, yol, yola hep şey yapmışlar. Nasıl olduğunu görmedim.
Kimse var mıydı evde?
Bu hanımına, hanım vardı sadece. Oğlan okuldaydı. Hanım aradı böyle böyle çatı uçtu şey diye. Ben de çıktım geldim.
Çok zarar var mı çatıda?
Çatıda var. Zararımız var. Yiyecekler hep mahvoldu.
Tüm evin tavanı da kaldırmış mı çatıyla birlikte?
Tavanı komple kaldırmış. Hepsini almış.
Eşyalar filan.
Eşyalar yok. Eşyalar duruyor sadece kırılmış, kırılan var, şey yapan var, dökülen var.
Neydi başımıza geldi ya Rabbim. Orada, oradaki halayı
Nasıl oldu, evde miydiniz?
Evde yoktum. Ben komşudaydım. Geldim ki bu halde bu ev. Her şeyimiz ziyan. Ekmek, aş, baksana. Rüzgar almış, her şeyi almış.
Ekmekleriniz kırılmış, ezilmiş.
Ve her şey, her şey. Ne var ne yok kırılacak. Bura benim ev gibiydi. Çatı katı ev olarak kullanıyordum. Hiçbir şey kalmadı. Banyosu, tuvaleti, ışığı, lambası, her şey gitti. Yani bu korku bize yetti bilmiyorum inşallah. Yardım edersiniz.
Geçmiş olsun.
Normal seyrimde ilerliyordum oradan bu tarafa doğru, yukarıdan buraya doğru gelirken bunun birden devrildiğini fark ettim yani. O bir anlık oldu zaten. Yani frene basmaya başladım, orada durabildim işte. Şuradayken burada bir yerde fark ettim ya bunun devrildiğini. Öyle oldu.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rüzgar çok mu şiddetliydi?
Yani ara- aracın içinden çok rüzgarın şiddeti anlaşılmıyor ama şiddetli olmasa bu devrilmezdi muhtemelen.
Geç,
Devrilirken fark ettim yani ben tam böyle devrildiği sırada.
geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Çektim çektim.
Babasının arabası.